Hepinize merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Bir önceki seriyi bitirdim çünkü hiçbir eğlencesi yoktu. Yani gayet sıkıcıydı. Ama eğer isterseniz devamını da getirebilirim. Serinin çok isterseniz. Ve etrafımı keşfederken köy buldum. Köy bul köyle başlamamız güzel. Hızlıca köye gidelim. Derken direkt ışınlanalım. Biliyorsunuz ne yapacağımı. Video tekniği. Bir yağmacı geliyor. Baskın var. Sakince eve gireceğim. Komşu komşu. Masanı ödünç alabilir miyim? Şaka yaptım. Ve maden. Yemek de bulduk. Güzel. Zaten buranın tarlaları falan iyice. Yani tam olmamış, olmamış ama bayağı güzel ganimetleri var bu köylerde. Flama falan almayacağım. Aslında ev yapacağız. Güzel. Bu böyle güzel bir seri olacak. Arada yani denk gelebilirsem arkadaşlarımı falan da çağırırım. Dur. Ay sen ne kadar güzel bir kedisin. Kutsal kedi Iron Golem'den daha güçlüymüştüm. Ben gidiyorum, korktum. Hemen hızlıca şunu alalım. El, elimle craft edebiliyorum. Şimdi on trilyon saat son... Zırhlı ata çok benziyor. Zincir zırh. Iron Golemcik lütfen. Bu arada size yakınlarda... Hayır! Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya sana. Kaskını bana ver. Köylüyü kurtaracağım. Ben süper kahramanım. Aynen benim oğlum ben. Öyle daha vasıta yerden bulaşmıyoruz değil mi? Bir de sırf kaskım var diye. Havuç çıktı. Ne kadar şanslıyım. Zo Merhaba, seni havuçla döverek öldürebilir miyim? Merhaba. Seni havuçla döverim. Aslında köylü lütfen izin ver. Ay bir blok aşağı inersem ne olur?
Pat. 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 Sonra bir daha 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 pat. Pat. Sonra bir daha pat. Acıktım. Sonra pat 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 ve pat. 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 Oğlum ne zaman öleceksin? Pat. Pat. En güçlü vuruşumu yaptım. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Ha, şimdi ne yapacağız? Yatak alacağız ve rahatlayacağız. Lama. Sadece bunu söylemek istedim. Keşke şeyde oynasaydık. Neydi işte, bir sürüm vardı işte o zamanlar. Ki beta'da oynasaydık ya. Beta için de bilgisayar lazım. Ve aynı zamanda bilgisayar olsa bile ben bilgisayarda Minecraft oynamayı bilmiyorum. Yani azıcık bir şey biliyorum da yani. Öyle bir şey değil. Oraya versem ben bir zombi bile öldüremem orada. Zibu. O zaman daha fazla. We. We. İlk defa demir kazma craft ettim. Böyle bu şey, bu yöntemle. Şaka değil gerçekten. Artık demir kazmam var. Ve böyle tak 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 tak. Hayır. Artık çok güçlüyüm. Bu arada yeni karakter yaptım. Güzel olmuş mu? Bununla idare ederiz. Oh, bir sürü ekmek. Ömür boyu crafting'i unuttum.
Hı. Hadi keşfedelim. Şimdi nereye gideceğiz? Köy, köydeki tüm evleri dolaşıp sandık bulmaya çalışacağız. Evet, o evi az önce ben mahvettim. Aa, kalkanım gözükmüyor. Merhaba. İksir, iksir tezgahım var benim. Ha ha. Takas yapıyorlar. Burada ne veriyorsun? Şirkette sana bir ihtiyacım var. Oo, kömür. Sen kömür istiyorsun demek. Bu madende bol bol var. Git kendin al. Bizden niye istiyorsun? Gidiyor madenin yanında duruyor. Kömür kömür diye söyleniyor. Gitsin madenden kendisi alsın. Kömür. Dur biraz taş da kazalım ha. Hiç taş kazmadık. İşte Minecraft'ta uygun yollarını oyundan oynamazsınız böyle zorlaşır. Yoksa çoktan demir set olmuştum ben. Hatta bu küçük madenmiş. Ben biraz aşağı iner diye beklemiştim. Çok acıktım. Artık tokum. Hmm. Gerçekten mi? Lütfen bana bir sandık ver oyun. Tamam, şimdi gidiyorum, sandık bulup geri geleceğim. Ama öyle değil. Ne kötü durumlara düştün sen. Takas yapılmıyormuş. Hayır. Gelme bana, yoksa sana stratejiyle yok ederim seni. Düş. Ölürsün inşallah demedim, demedim ama yine öldüm. Geliyorum. Ve pat. O zaman ne yapıyoruz? Madenlere iniyoruz. Sonra ne yapıyoruz? İlk bölümden elmas bulursak iyidir.
Korktum gerçekten. Sizi bir anlık yaratık zannedebilirdim. Hayır pis creeper. Kalkan olması bu yüzden önemli. Belki Axolotl vardır, bir on yedi mağarasıdır. Nereden biliyoruz? Lütfen şu Minecraft'ta izge-, is-, iskelet sesi duymak istemiyorum. Bak bir de örümcek de var. Patlayın da gideyim gerçekten. Bu arada öldürsem envanter korumasını açtım çünkü çok sinirleniyorum. Gerçekten hiç bulmakla uğraşmak istemiyorum. Üşengeçlik de değil, siz de yapıyorsunuz biliyorum. Yalan atmayın bana. Uy. Gerçekten çok şanslıyım. Işık neredeyse oraya. Korkuyorum ha. Bir yerde bir yerlerden bir şey fırlayacak. Pis pis örümcek sesi alıyorum. Ondan geliyormuş ses. Aga be, balçık ölmüş. Ben de ölüyordum. Oh. Lütfen lütfen lütfen. Ölmedim. Ölmedim iyi, ölmedim iyi. Daha aşağı gideyim mi? Şu canımı yenileyim bir. Kılıcı elime alayım. Tahta kılıç ki ne kadar savunabilirim? Taş kazmıştık. Doğru şey. Yapalım biz bence. Fırın yapalım. Ne?
Demirleri ısıtalım. Öyle tahtayla ısıtalım. İki tane demir yeterli sadece bana. Gerisini sonra da pişiririz. Buradan çıkmanın bir yöntemi var aslında diyebilirim. Yoksa iki değil mi? Neyse, fazladan demirimiz oldu, kötü mü? Bak. Artık elmasın katmanlarına geldik. Aşağı atlamayacağım. Bu madenin bilgisayarda oynasaydık hemen C D alırdım. Minecraft. Seviyorum seni. Sandıktan daha iyi bir hediyeydi. Demek bu yüzden bana sandık vermedin. Şimdi bir sonraki bölümden de Nether'a gitmemiz yok mu? Videonun başlığı çıktı. Ben niye indim? Hayır, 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 hayır. Tamam. Elmas buldum ya, hemen yaratık. Zaten bir önceki seriden ne dediğimi biliyorsunuz siz. Zombi dokunmaz da örümceğin hiç dokunduğunu ben görmedim. Her yaratık görünce de eskiden şey spawner var diyordum. Evet, içimden kesin spawner vardır diyorum. Ama artık gereğinden fazla görünce yapıyorum. Ve ne yapıyoruz? Ben niye böyle bir hataya düştüm? Bak bak elmaslara bak. Keşke sekizli vereydi. Her şeyimizi tamamla, tamamlasaydım. Ama hiç vermesinden iyidir. Bir kazmamız çıktı. Ya şunları kim icat etti? Elmekçe elmas. Elmas lav. Like attın mı? Abone oldun mu? Bak atarım. Atarım ha. Hop yok. Attığını duyuyorum. Vallahi sokuyorum çıkartıyorum. Hoppa. Tamam attım.
Tamam peki. Ne yapıyoruz? Aa, Minecraft. Burayı, burayı hiç unutmayacağım. Ne yapıyoruz? Altın kazıyoruz tabii ki de. Bir sonraki bölüm Nether'a gideceğiz herhalde. Bence gideriz. Ne kadar uzun oldu? on beş dakika. on beş dakikada ilk elmas bulan kişi benim. Aslında iki dakikada Nether'a giden iki dakika. Şaka yapıyorum. O zaman oraya gidiyoruz. Bakıyorum oraya. Parlayan iken oraya gitmiyoruz. Hmm, yeni madenler. Daha derine elmas mı istiyor? Elmasımı verdim. Tamam, seni seviyorum artık. Minecraft şimdi biraz güvenimi kazandın. Ondan sonra yine hazırlıklara başlayacaksın. Şimdi arkamdan Creeper salacaksın. Hayır, salmadım. Evet, gerçekten bu seed güzelmiş. Seed'i atarım ha. Siz de oynarsınız, speedrun yaparsınız. Güzel seed. Speedrun seed'i. Şak şak, speedrun değil. Şu anda yapacağım en büyük hata elimi boşluk tuşundan çekmek. Benim göbek adım aksiyon. Hiç aksiyonlu bir hareket değildi ama tek meşale kalması çok aksiyonlu bir hareket. Minecraft. Tamam, ben şurada kömür. Ee, ben bloklarım var. Şunları kullanayım. Heh. Şöyle geçelim gidelim. Seni gidi kötü balçık. Öldür gitsin.
Yay da çıktı. Müthiş şanslı olduğumu düşünüyorum. Siz de katılıyor musunuz? Okulda da diyorum ki hayattaki şans. Bu arada yemeğim burada, biraz yemeğimizden yiyelim. Yani tek vuruşta giderim. Bir kalbim kalmış. Ben sonra iskeleti görünce böyle bir içim karardı. Evet öldüm diyorum ama ölmedim. Demir kazma da. O da yani çok güçlüymüş. Ben zırhım yok direkt tekte giderim diye düşünmüştüm ama öyle olmadı. İlk defa bir iskeleti bu kadar seri öldürdüm. Netherite kılıç kılıçlı olduğum bir seri var. Bir şey, bir serverım vardı. Eğer bu video on like gelirse o serverımı da bulup göstereceğim. Bayağı eski bir serverdı. Burada full netherite set, full, her şey netherite'ti bir kazmam dışında. Bir kere de hack şey oyun bozuldu diye serverımı silmiştim. Her şeyim netherite'tı. Tamam, madenden geri çıkalım o zaman. Ya Minecraft. İlk elmasın. Peki ben nasıl geri döneceğim? Böyle. Güzeldi. Evet, ilk bölümden. Hem de ilk. Hem de ilk ilk bölüm. İlk bölüm. Elmas. Kazma. Yeah. Ya da üçüncü bölümde Nether'a gideriz. Bir sonraki bölüm ev yapmak zorundayız. Ama ben...
Bizim köy neredeydi? Köy orada. Tepe. Ya da yok, olmaz. Dur, ben yakınlarda bir yerde çöl görmüştüm. Çöle bir bakalım. Tabii geri bulabilirsem. Okum var mı? Aa, okum yok. Neden? Ama ilk günden de elmas kazma yani çok güzel. Bir de parlıyor. Ya demir kılıç, elmas kazma ilk bölümden. İlk bölümden yapabilen var mı? Var. Şöyle kendini övenler de var. Taklit yaptım. O ne kadar güzel bir yer. Bu katrilyonda bir bulunan bir yer. Aa! Şaka yaptığımı siz de farkındasınız değil mi? Oğlum. Dur. Ya öyle bir yerse? Ben bilmiyordum. Ee, tamam neyse biz hemen çöle geçelim bence. Çölde lav da vardır ama aa kova. Aa bu arada çakmak taşı mı olmuş? İşte hayattaki şansımdan biri. Ya çok şanslıyım ya şu dünyada gerçekten. Bu arada özel seed falan oluşturmadım. Evet. Ve bir tane daha köy. Ama yağmalanmış. Bu yağmalanmış mı? Evet, yağmalanmış. Ama önemli değil. Ay, yağlan, yağmalanmamış olsa yerleşirdim he. Çok güzel. Yerleşmezdim tabii. Böyle baskıncı şey olacak yanında. Dur, bu bizim değil olduğu serideki yer değil mi? Yoksa çok mu benziyor?
Bu arada Nehirli serimiz uzun zamandır gelmiyor. Çünkü bir şeyler ayarlayamadık. Üzdü. Kedim sence ben bu, sen bence sen bu köyden kaç, yağmalanmış. Wow, bu köy yerleşmeyeceğim için seni öldürüyordum. Yakalandım mı? Kaldım mı orada? Domuz! Yağmalanmada tek hayatta kalan kişi sensin. Kaç! Demir kazmanın damage'i ne kadar? Aa, Elmas beş. altı. Tamam. Bu arada benim ilk server'ımı bulabilecek miyim acaba ben? İlk Minecraft deneyiminde bir server açmıştım. Her şey rastgele. Oynuyordum. Bilmediğim şeyleri yapıyordum. Arı yuva falan vardı. Hatırladığım bunlar. Ve bu videoya wow. Bir baskıncı kalesi daha bulursam bu köyü buraya, buraya yerleşebilirim. Yakınlara. Hop, tabii ki de böyle bir tuzağa düşmeyeceğim. Bu eski çağ tuzağına düşmeyeceğim ben. Ben peki benim meşalem yok. Ben nereye iniyorum? Kömür. Affedersiniz, kömürünüz var mıydı? Kömür var mı? Kömür. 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 <laughs> Varmış. Yemin ederim korkuttun beni ya. Biliyordum ya. Üstümden hiçbir şey düşmesin diye. Ateş boyutu bak. Sevdim ha.
Altına at alalım bakalım. Bak güzel. Hmm. Bak zümrüt. Tak, bunları da aldık. Bu ne? Delme bir. Önemli değil. Kalsın. Bu ne? Kırıl. Bak. Bunu kılıcıma basarım. Buna bakmıştık. T N T'leri alacağım. Speedruncı değilim ama T N T kırma sesini çok seviyorum. Pat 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 pat. Oy, bu güzel bir seri olacağa benziyor. Basınç plakası. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu arada beş like gelirse yenisini çekiyorum he. Yoksa beleşten yok. Görüşürüz. Evet, yandan ekran kaydını kapatıyorum. Ne olmuş?